Şimdi sınavdan önce mutlaka görülmesi gereken bir soru. Şimdi bizim bir koordinat soru isteyen de okusun. Böyle bir soru. Şimdi çözüme geçiyorum. Şimdi iki tane çember var. Orijine teğet. Birisi M1, birisi de M2. Birisinin yarıçapı 10, diğerinin 16. Diğer çemberimiz de bu olsun. Şimdi M2'ye y eksene paralel bir çizgi şöyle olur. Bu olur. Şimdi bu doğrunun kestiği birinci bölgedeki noktalar A ve B'ymiş. Bize de AB o üçgenin alanını soruyor. Şimdi burada hemen şunu çekersek burası çapı gören çevre açıdan ve bu da çapı gören çevre açıdan. Buradan şimdi öklitlerle yapacağız. Şimdi burası 4. Burası 12. Şimdi 16 16 256 toplam uzunluk 16. 16 4 64. Burası 8 kaldı. Burası 8 kaldı. Bir de şu ABO üçgenin alanı soruyor. Zaten yüksekliğimiz belli 16. 8 bölü 2 dediğimizde cevabını 64 olarak buluyoruz. Gayet güzel bir soru bence. Apotemi yayınlarının. 7. deneme AYT.